Gezegenindeyiz. Bakın böyle yapınca eliyordu. Böyle yapınca zıplıyordu. Böyle yapınca eliyordu. Böyle yapı. Allah. Bu da hareketler yapıyoruz. Bakın. Bak. Bakın. Bu arada bizim videomuz Kerem Pro oyun. Bilmeyenler için hatırlatayım, bu da basınca hızlanıyor Sonic. Bakın duruyorsunuz. Ay. Ay. Bakın on puan daha atalım. Bakın burada ne yapacağız? Egil. Ups. Allah. Nerede söylüyorduk? Bu boss. Bu plan babanın planı tutmazsa benim planımı deneyeceğiz arkadaşlar.
I'll be seeing you. What?
I'm not giving up yet.
Bakın. Yeşil işaret tam ortaya geldiğince vuruyorsunuz.
Why, you, you'll pay for this.
Bunu ödeyeceksin dedi arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu oyunda proyum. Daha yeni başladığımız için daşa basabiliyorum. Ee, e, daş altına la doluyor biliyorsunuz. Bası benim benim hediyemdi arkadaşlar. Allah öldü. Öldü. Ama reklam izleyebiliriz.